Bugün terazi burçları için sosyal etkinlikler ve arkadaşlarla bir araya gelme zamanı. İletişim becerilerinizin güçleneceği bir gündesiniz. Fikirlerinizi paylaşmak ve topluluk içinde yer almak ruh halinizi olumlu yönde etkileyecek. Duygusal ilişkilerde daha fazla paylaşım yapmanız aranızdaki bağı güçlendirebilir. Sevdiğinizle yapacağınız samimi bir sohbet, ikinizin de birbirinizi daha iyi anlamasına yardımcı olacak. Du. Unutmayın, açık iletişim her zaman ilişkilere fayda sağlar. Ayrıca sanata olan ilginiz gün boyunca sizi besleyecek konuda. Bir sanat sergisine gitmek veya kreativitenizi ortaya çıkaracak bir hobiyle ilgilenmek ruh halinizi canlandırabilir. Kendinize bu alanlarda özgürlük tanıyın da. Gün sonuna doğru biraz yalnız kalmak ve düşünmek isteyebilirsiniz. Bu, kendinize dönüp bakmak için güzel bir fırsat olacak. İçsel huzurunuzu bulmak için kısa bir meditasyon veya doğadayken geçireceğiniz zaman size iyi gelecektir.